Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine başarımıza başarı ekliyoruz. Ee, iki arkadaşımız daha ehliyet sınavından yüz tam puan aldı. Arkadaşlarım bu şekilde güzel haberler almak inanın bizleri çok mutlu ediyor. Ee, ilk arkadaşımız Emir Akçay. Hemen yorumunu okuyalım mı? Merhaba Ebru Hocam, dün sınava girdim. Ben de çok teşekkür ederim. Sizin videolarınızı izledim. yüz tam puan aldım. Eylül, Ekim sorularını çözdüm. Çok mutlu oldum. Allah razı olsun sizden. Sizi seviyorum demiş. Emir adlı arkadaşımızı buradan tebrik ediyoruz. Çok güzel bir puan aldı ve çok mutlu olduk. Direksiyon sınavında da kendisine başarılar diliyoruz. E, hayat sana her daim sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirsin diyelim ve ikinci arkadaşımıza geçelim. O arkadaşımız da Zeynep Yılmaz. Hemen yorumunu okuyalım. Hocam merhabalar. Ya size ne kadar teşekkür etsem azdır. Dün saat onda sınavım vardı. yüz puan alarak geçtim. Salonda da yüz tam puan alan bir ben vardım diyor. Sizin videoları bir aydır izleyip takip ediyorum. Tekrar teşekkürler demiş. Zeynep Yılmaz arkadaşımıza buradan tebrik edelim. Hayat sana her daim sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar getirsin. Ve arkadaşlar kanalımızdaki soruları olabildiğince çok çözmeye çalışın. Ne kadar çok soru çözerseniz unutmayın sınavda benzer birebir o kadar çok soru yakalarsınız. Bu yüzden bol bol soru çözelim arkadaşlar ve sınav tarihinize kadar yayınlayacağım soruları da asla kaçırmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hadi Allah'a emanet olun.